Evet arkadaşlar, 7.21'de kalmıştık. Başlatıyorum. Devam ediyorum yani. Hemen. Bizde her şey şeffaf yani, görüyorsunuz. Şuradan geleceğim. Retrograde'de warplayacağım. 40'a kadar düşürsek 40 yapar. Yani periapsis 40 yapar. Yanlış anlaşılmasın. Evet, şöyle hızlandıracağım. Hızlandıracağım. Periapsis'e geldiğimizde çok hızlanacak büyük ihtimalle. O yüzden şurada bir yerde bir yavaşlatayım. Şöyle gidelim. Evet, başardık. We made it. We made it. Gerçi şu an konuşmak için biraz erken sanırım ama. Şöyle biraz daha hızlandırayım. Bir tane düşüreyim. Hızlandır. Hızlandır, düşür. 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 Evet, şu an atmosfere giriş yapıyoruz. Yaptık bile. Aha, yanlış yaptık. Evet, bizim mesai başladı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şunu da fırlatıyorum. Bizim mesai başlıyor. Retrograde'de durması lazım. Araç çünkü çok stabil şu anda. Evet, retrograde'de duruyor. Ablatörümüz full. Çok fazla yanacağız büyük ihtimalle. İlk girişte bakalım capture'layabilecek mi? Dışarıdan bakmayalım ya, içeri bakalım. İçeri bakalım, buradan takip edelim. Evet, şu an ısınıyoruz. Deli gibi ısınıyoruz. 3200 metre bölü saniyelik bir hızla gidiyoruz. Yerli daha hemen hemen aynı. Evet, gördüğünüz gibi ısınma efekti var ama heat shield'lar bunun içindir. Değil mi? Sanırım. <laughs> Umarım. Evet, 4 milyon kilometreye kadar düştü. 4 milyon metre. Evet, 4 milyon. 4000 kilometre pardon. Evet, 39 periapse daha ulaşmadık. Bence hallettik ya. Şunu da açtım. Bunu da şöyle 2000'e çekeyim. 2000 iyidir. Şuna sağ tıklayıp when risk deyince ne oluyor? When risk yapalım hadi. Riskliyken çalışsın. Evet, 1 milyon. Evet, çok güzel gidiyor şu an. Hiçbir şey yapmıyorum. SAS'siz. Manevra notsuz. Patch conics'siz. Ay'a gittik geldik.
Tamam. <laughs> Şunları saymazsak, şu ikisini. Şu iki kazazedeyi saymazsak. Onlar şu anda mutlular. Atmosferin dışında, orbitte yıllarca yıllarca kalabilirler. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi ne yapalım? Hızlandırabilirim. Korkarak da olsa. Hadi hızlandıralım. Evet, quick save falan alsaydık muhtemelen onların hiçbiri olmayacaktı ama tabii ki ben quick save almıyorum biliyorsunuz. Yoksa bakın burada save var. Quick save alabiliyoruz ama almayacağım. Hayır. Hard modda ne yapabiliyorsak onu yapacağız yani. Bu. Evet, atmosfere tek seferde girebildik. Bakın şu an biraz yükseliyoruz ama 47.000 kilometreye geldiğimizde 45.000 düşüyor. İşte apoapsise geldiğimizde inmeye başlayacağız. Hızımız yavaşlıyor. Yükseldiğimiz için drag etkisi biraz azaldı. Ama tekrardan iniyoruz. İneceğiz yani şu 44.900'e gelinceye. 44.900 küsür. Hadi. Bir tane daha hızlandırayım. Bir tane daha hızlandırayım. Normalde bu kadar hızlandırmamamız lazım. Ama video zaten 15 dakika olduğu için hızlandırıyorum. Evet, çok para kaybettik. Çok terler döktük. Çok acılar çektik. Ama sonunda başardık gibi görünüyor. Evet, tekrardan ısınmaya başladık. Şöyle bir tık yavaşlatacağım. Hızlandırıp yavaşlatayım. Hızlandır yavaş. Hız yavaş. Hı, hı. Evet. Hallettik ya. Ulan bari SAS'imiz olsaydı ya. <laughs> Hiçbir şeyimiz yoktu. Evet, iyice yavaşladık artık. Bu paraşüt bizi indirecek bence güvenli bir şekilde. Nereye indik? Hiç, hiç umurumda değil bu arada da. Hey, iyi. Güzel. Oh be. Üstümden büyük bir yük kalktı arkadaşlar. Sonunda, sonunda başardık. Evet, paraşütümüz de komple açıldı. Şöyle yanlışlıkla tıklıyormuşum buraya da buradan yanlışlıkla kat falan diyormuşum. Düşünsenize. Bu kadar uğraştan sonra. Evet, hadi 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 hadi. Şuradan bakalım görevimize. Transmit or recover. Aa, space around Kerbin. Bunu da yapabilirdik ya. Niye yapmadık bunu? Neyse o kolay, o kolay. Evet, oradan.
Flyby yap demiş, dön demiş, oradan da bilim getir demiş. Hepsini yaptık, hepsini yaptık. Şu an sadece suya inmeyi bekliyoruz. Ablator'ımız da bakın bayağı bir gitti. Yani aslında 100'e falan düşürsek her türlü yetiyor galiba. Aydan bile o kadar yüksek şeyden, yörüngeden indik. Yarısına kadar bile inemedi. Evet, splashdown and recover vessel. Huh. Karanlık ekran ve sessiz dakikalar. Bak FPS düşüyor şu an. FPS düşüyor bak. 103 bilim puanı, 373 bin para ve bir level olan bir Bill Kerman. Tabii ki de ne yapacağız? <laughs> Gideceğiz, bir tane daha astronot alacağız. Astronot. Hangini alayım? Bunu alayım. Twin. Twin gel. Oo, sınıra da ulaştık. Bakın assigned. Bunlar ne demek? Şu an atmosferdeler demek. Lost da ölük. Ölü, <laughs> ölü, ölük ne lan? Ölü. Evet, tam zamanında bitti zamanımız. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.